Yıllar
Allah.
akan sulardan daha hızlı akıyor.
Evet sultanım.
Ama insanlar
Öyle bakınca Allah hacı babamız siz elimizden tutmasanız yani bir canlı gibi gidecektik yani.
işte
Nereden gelip gittiğini ha böyle ha öyle bir canlı.
anlamayan hayvan imiş. Şimdi bu tabi istidadı olanları Cenab-ı Hak yönlendiriyor.
Evet.
Yani ezelde tanışanları burada da tanıştırıyor, buluşturuyor. Şimdi senin bu söylediğin sözü FETÖ'ye de söylüyorlar mesela. Değil mi? Yanındakiler, efendim siz olmasaydınız. Öbürü
Biz batıla dalamazdık bu kadar. <laughs>
<laughs> ama batıl demiyorlar ne yazık ki. Çünkü herkes kendini hak olarak görüyor. İşte o tarikatçılar desen öyle. Tarikatlara karşı çıkanlar desen öyle. İşin hakikatini bilen biliyor.
Evet.
Hani fena fillah'tan geçmeyen, yani o fena fillah bu alemde Allah'ta fani olacak bir şey yok.
Yok.
Fakat bizim işte zanlarımız eşyaya Allah'ın dışında vücut veriyor.
Ya.
Biz de öyle kendimize Allah'ın dışında bir varlık veriyoruz. Bu anlayışı biz fenaya uğratıyoruz. İşte buna da fena fillah diyoruz.
Evet.
İşte fena fillah olmadan işin hakikatine erişemeyiz.
Evet.
Geldi kamil himmetiyle hasrumman etti bizi. Bize bu aşıyı yaptı, bu duyguyu verdi. Yani o zaman insanın marifeti, keşfu keramet sahibi oluyor.
Ya.
Melamiler keşfu keramet sahibidirler.
Evet.
Neyi keşfettiler? Allah'ın her varlıktaki işleyişini
Ya.
keşfettiler. Mükaşif. Önceden görüyorlardı ama bilmiyorlardı. Şimdi hakkı efalinde, sıfatında, zatında keşfedince keramet sahibi oldular.
Ya.
Yani ikrama erdiler. O bilişleri gitti. Hak bilişinden daha büyük bir ikram var mı?
Yok sultanım. Elhamdülillah.
İşte o hak. Oh maşallah.
<laughs> İki elimi de uzatıyorum Hasan.
Eyvallah sultanım.
Yani sevginin işareti ancak böyle olur. <laughs>
Allah Allah. Yani
Hasan abi, eller sana sevgi, yani eller tabağa, sevgi sana
Buyurun abi.
hoş geldiniz.
uzanıyor yani.
Yani bunları yemeye adam lazım ya. Oh, maşallah. Barakallah. Gel ey fehmi vücudundan eseri hiç bırakma varlıktan.
Amin, amin.
Fena ender fena ol kim, sivasız gör müsemmayı.
Ya
Ya Allah. Hacı Baba aradı. Ben de dedi gelmek istiyorum dedi. Öyle deyince evdekiler telaşlandılar.
Allah.
Dedim gelmek istiyorsan ben hemen geleyim dedim. Sen ne diyorsun dedi. Dedim sen ne dersen eyvallah ama hava biraz soğuk dedim. Zaten yeni. <laughs>
Ya
Ondan sonra biraz böyle şey yaptık. İyi dedi, senin dediğin gibi olsun dedi. Ey mürşidim.
Allah. Evet.
Yani onun şimdi böyle
Toparlanması.
bir mürşit olarak bize ilgi göstermesi, sevgi göstermesi, biz hakikat manada mürşidi anlayabilsek var ya, her şeyi terk ederiz. Her şey, her şey. Ama Allah düzeni bozdurtmuyor yani. <laughs> Öyle.
Evet.
Allah istiyorsan orada, peygamber istiyorsan orada, canlı Kabe orada. Ey mürşidim.
Cansın, cansın abi.
İşte. Eyvallah. Ekmeğim az diyene ekmek veririm. <laughs> Talibi oldum ruyuna, yandım yakıldım uğruna. Şefkat eyle ben kuluna, kurbanın olayım senin. Hayranın olayım senin. Yani şimdi bunu Talibi Hazretleri böyle bir hayale, mefhuma, geçmişe, geleceğe hitap etmiyor.
Evet.
Muhatabına diyor, talibi oldum ruyuna. Ruy, görüş, görmek. Yani seni görmeye, cemaline talip oldum.
Bu talebim ne yaptı? Yandım, yakıldım uğruna, beni yaktı. Yani kolay değil. Yani Hakk'a talip olup da onun Mustafa ona ulaşmak için ince yollardan geçmek gerekiyor. Yandım, yakıldım uğruna, yani kendisindeki nispetleri, varlık ve benlikleri yaktı, yıktı. Bunlar da kolay da olmuyor.
Ya.
İnsanın işte böyle iyi yaptığı şeyler de kendine göre hepsini yakacaksın. Böyle anacığım bir rüya görüyor. Yıllar yıllar önce dedem Hacı Muhittin Efendi geliyor. Kapıyı çalıyor. Elinde bir sürü torbalar böyle. Diyor, Hacı Efendi sohbete gitti diyor. Ben de oraya gideceğim diyor. Sen gidiyorsun, babam gitmedi diyor. Baban da orada diyor. Tevfik Dede için.
Evet.
Şu torbaları bırakayım diyor. Diyor bir sürü torba. O torbalar ne biliyor musun? İbadetler, haclar, hepsini Efendi, Ahmet Efendi, sakalsız Ahmet Efendi,
Ya.
nispetsiz.
Nispetsiz.
Ya. Hacı Baba'nın bir bağlantısını görecektik böyle. Yani Hacı Baba gibi böyle şeriatın içinden yetişmiş, hafız, hoca ama Şemseddin Yeşil Efendi güzel işlemiş. Efendiye hazırlamış onu.
Temeli güzel oluşturmuş.
Öyle. Geliyor Efendi Baba'ya intisap ediyor. Ama ey mürşidim cansın bana. Allah elhamdülillah ya Rabbi şükür.
İnsan, buyursun tabii.
Bu alem böyle. Öncesi ve sonrası var alemin. Alemin öncesi sonrası olduğu için her şeyin de öncesi sonrası var. Öncesi sonrası olmayan Allah.
Dolayısıyla işte sular var, köprüler var, yollar var, yolcular var. O suları biz zannediyoruz sürekli orada değil ya, onlar da ne devri daim ediyorlar.
Ya.
Nereden geliyor, nereye gidiyor?
Onlar yani değişmeyen bir şey yok.
Yok.
Yani şimdi insanlık da bir umman gibi. Hep bak mevcut. Ama arada sen ben gitmişiz. <laughs> Boşluk var mı?
Yok.
Yok hayır.
Yani şimdi bakıyorsun dağlar yerinde. Yani öyle bakarsan her şey yerinde, insanlar da yerinde. Ormanda ağaçlar. Kimi gidiyor, yenisi geliyor.
İlkokul örneğini verirdiniz. İlkokul çocukları böyle.
Evet.
Küçük küçük ama
Ne zaman gitsem hep aynı.
<laughs> aynı.
<laughs> Eskiden önlük vardı, şimdi onu da kaldırdılar. Kıyafet serbest.
Askerler için de öyle diyorlar. Hep genç.
Hep genç.
Hep genç.
Caminin cemaati de aynı.
Eyvallah.
Gidiyorsun kimi yaşlı, kimi genç, kimi orada. Hiç şey gelmemiş yani, uğramamış.
Değişiklik yok gibi.
Yani eşyanın değişimi. Yani tabii ki Cenab-ı Hak bu eşyanın varlığını diledi.
Evet.
İşte şâ'e, inşallah diyoruz ya, Allah dilerse
Eyvallah.
İnşallah. Eşya da Allah'ın dilediği şeyler. Allah'ın dilemediği bir şey zuhura gelmemiştir. Yani şâ'e yaratmak, yani zuhura getirmek, vücuda getirmek. Yani şimdi bir ağaca bakıyorsun.
Evet.
Şimdi bu ağaçta kapı var mı? Yok. Kapı yok, ağaç.
Ağaç.
Ama adam işliyor, oradan kapı yapıyor. Kapının varlığı yoktu. <laughs> İşte ne oldu? Yoktan, varlıktan bir var meydana geldi. İşte bu varlık, yani halkın varlığı, alemin varlığı Allah'ta yok. Kapının ağaçta olmadığı gibi. Ama Cenab-ı Hak Bu alemin varlığını diledi ve dilediği şekilde ilim, irade, kudret. Yani ilminde onu mevcut eyledi. İradesiyle diledi, kudretiyle zuhura getirdi. Ama kendinden ayrı olarak zuhura gelmedi. Yani Allah'ın gayrında diye bir şey yok bu alemde.
Evet Sultan.
Küllü şey onunla kaim. İşte geçen de bir örnek verdik. Hanımın eline bir resim verdim evdeki. Bak dedim, burada ne görüyorsan bana anlat. Anlattı onu, bunu, şunu. Benim istediğimi söyleyemedin dedi. Ya ne var işte hepsi yok. Dedim asıl görmen gerekeni göreceksin. Baktı. Bütün bu resim neyin üzerinde? Her şey
Kağıdın üzerinde.
O resmi oradan kazıda çıkar bakalım. Çıkaramazsın. Şimdi bu tabii bir teşbih ama Allah'ın böyle vücudu kağıt gibi şey gibi değil. Onu bir idrak edebilsek zaten zatı düşünmeyin diyor yani. O sizi aşar.
Eyvallah.
Ama benim burada vermek istediğim misal, Cenab-ı Hak zatıyla her şeyi ihata etmiş. Küllü şey onunla. Yani şimdi o resme, o resimden yakın olan ne? Kağıt. Biz diyor ona şah damarından daha yakınız. Yani işte bu gökler, yerler, ay, güneşler hepsi Hakk'ın varlığıyla kaim. Ve Hak'la kaim olan bu varlıkların yani Allah'ın yanında yani bir hükmü yok. Onlara hükmü Allah veriyor. Yani güneşe biz işte diyoruz ısı ve ışık kaynağı, hayat kaynağı. Halbuki ona o özelliği Allah veriyor. <laughs> Yoksa o hiçbir şey değil, karanlık. Suya hayatı Allah veriyor. Toprağa bu zenginliği Yani Allah'tan bağımsız olarak bir varlığın, bir tohumun yeşermesi, tohumun tohum olması mümkün değil. Şimdi burada nasıl Allah arayacaksın sen?
Ya.
Gözler onu idrak edemez diyor. Ama o gözleri idrak eder. Allah'ın gözleri idrak etmesi nedir? O gözün varlığıdır. Gözün varlığı da onunladır.
Efendim bu güzel sohbeti kardeşlerimiz de dinlesin mi?
<laughs> Kardeşlerimize değil.
Vallahi. Yani şimdi <laughs> bizim kardeşlerimiz efendim ya vallahi.
Eyvallah. Ben çaydan nasibimi aldım. <laughs> Bak benim burada bir çayım daha var. Bismillah. Al ya. Ben beni terk eyledim. Bildim ki ayar kalmadı. Evet, ben Hacı Baba'yı